Böyle bir siyaset batsın. Böyle particilik batsın. Böyle adalet olmaz. Bunun adı net adaletsizliktir. Bunun başka bir tarifi de yoktur. Çok net söylüyorum. Bugün aynı bu yapılanlar bir AK Partili belediye başkanına yapılsın. Gidip mahkemesinde onun savunmasına katılmayan Ekrem İmamoğlu namerttir. Böyle bir şey olur mu? Bu işin bir an önce bu memleketin başından bu anlayışın defolup gitmesi lazım arkadaş. Bu anlayışın memleketin ruhundan defolup gitmesi lazım. Kafasına esen bir dosya koyuyor ortaya. Kafasına esen dosyayı koyduktan sonra bir soruşturma açıyor. Gelenek haline geldi. Sabahın değil gecenin dördünde, beşinde ev basılıyor. altmış beş yetmiş yaşında o mahallenin, o ilçenin has insanları en son Beykoz'da Alaaddin Köseler Belediye Başkanımız evinden alınıyor. Sonra da bir gelenekmiş gibi, bir adetmiş gibi tutuklanıyor. Neymiş? Sen hapiste dur, biz seni suçlayalım, sen orada aklanmaya çalış. Böyle adalet olmaz. Bunun adı net adaletsizliktir. Bunun başka bir tarifi de yoktur.